Yeni proje ön satışlarının başladığı hareketli bir haftayı geride bıraktık. Bu videoda haftanın en çok konuşulan üç meme coin'ini ekranlarınıza getiriyoruz. İlk olarak Shiba Inu'dan bahsedeceğiz. Önde gelen meme coin Shiba Inu'nun fiyatı Shibarium Katman iki ağının uzun zamandır beklenen lansmanına rağmen son beş günde yüzde yirminin üzerinde bir gerileme yaşadı. Geliştiricilerin yeni Shibarium ağı ile ilgili bazı konuları tartıştıkları Telegram sohbeti ve bu sohbetin Twitter'a sızması düşüşü etkileyen faktörlerden biri olarak gösteriliyor. Diğer meme coin'imiz Sonic. Halka açık ön satış etkinliğini henüz başlatmış olan Sonic Coin piyasada dikkatleri üzerine çekmeye çalışan yeni bir meme coin. Token fiyatı sıfır nokta sıfır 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 on dört dolar seviyesinde sabitlenen Sonic Coin ön satışı ilk birkaç gününde erken yatırımcılardan yetmiş beş bin doların üzerinde para topladı. Sonic sadece iki milyon dolar olarak belirlenen sabit sınırla hızlı bir ön satış süreci bekleyen bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Ve Wall Street Memes. Satış öncesi kripto para Wall Street Memes'te ivmesini sürdürdü ve şu anda erken fonlamada yirmi dört buçuk milyon doların üzerinde para topladı. Projenin ön satışı şu anda otuz üzerinden yirmi dokuzuncu aşamada. Yani yatırımcıların açık piyasa lansmanından önce W S M tokenlarını satın almak için artık kısıtlı bir zamanı kaldı. Wall Street Memes ekibi henüz belirli bir ayrıntı açıklanmamış olsa da ön satış sona erdiğinde önemli borsa listelemelerinin yapılacağını ima ediyor. Haftanın en çok konuşulan üç meme coin'ini ekranlarınıza getirdik. Gelişmelerden ve yeni projelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.